Değerli izleyiciler, hepinize iyi günler diliyorum. Ben Profesör Doktor Hakan Parlakpınar, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Üniversite Hastanemiz Turgut Özal Tıp Merkezi'nde Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkez Müdürü olarak görev yapıyorum. Bugün size geleneksel ve tamamlayıcı tıp mevzuatı, bununla ilgili hastanemizde ve üniversitemizdeki örnekler nelerdir ve kısaca fitoterapinin önemi ve dikkat edilmesi gereken noktalara dikkat çekmek istiyorum. Bu yapacağım sunumun aynı zamanda daha sonra görsellerini de görme imkanınız olacağını düşünüyorum. Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp ve Fonksiyonel Tıp Uygulamaları Daire Başkanlığı isimli bir birim var. Burada geleneksel ve tamamlayıcı tıp nedir? Bunun tanımlaması Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu tanımlamaya uyarlanarak tariflenmiş bir durumda. Ben buradan bunu kısaca size okuyorum. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp, fiziksel ve ruhsal hastalıklardan korunma, bunlara tanı koyma, iyileştirme veya tedavi etmenin yanında sağlığın iyi sürdürülmesinde de kullanılan farklı kültürlere özgü teori, inanç ve tecrübelere dayalı, izahı yapılabilen veya yapılamayan bilgi, beceri ve uygulamaların bütünüdür. Batı tıbbını destekleyici ve tamamlayıcı yöntemlerdir denilmektedir. Bu dediğim gibi Dünya Sağlık Örgütü'nün sayfasında olan bir tanımlamanın uyarlanmış halidir. Sağlık Bakanlığı'nın bu ifadesinde dikkat ettiğiniz üzere alternatif tıp kelimesi geçmemektedir. İlgili mevzuat da zaten bununla ilgili geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları olarak yer almıştır. Yine Sağlık Bakanlığı Daire Başkanlığı dışında Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı çatısı altında, yani TÜSEB altında da Türkiye Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Enstitüsü yer almaktadır. Burada da amaç olarak şurada şu ifadelere yer vermektedirler. Kanıta dayalı olarak GETAT'ın, yani geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları, GETAT'ı böyle kısaltıyoruz. Modern tıp ile entegre bir şekilde insan sağlığının korunmasına, iyileştirilmesine, rehabilite edilmesine ve de geliştirilmesine ve bozulan insan sağlığının düzeltilmesine katkı sağlamaktır şeklinde bir amaç belirlenmiştir.
GETAT uygulamalarıyla ilgili yönetmelik resmi gazetede 27 Ekim 2014 tarihinde yayınlanmış olup bu yönetmelik ve eklerinde ünite ve merkez kavramları tanımlanmıştır. Üniversite hastaneleri bizim hastanemizde olduğu gibi eğitim araştırma hastaneleri merkez statüsünde yer alıp burada yapılan uygulama çeşitleri yani endikasyon yelpazesi daha geniş olup üniteler devlet hastanesi veya özel hastanelerdeki birimleri tanımlamaktadır. Her bir ünite ve merkez için bu yönetmelik ve eklerinde asgari cihaz ve malzemeler zorunlu olarak bulundurulması gereken bu malzemeler tayin edilmiştir. Zorunlu yine asgari ilaç listeleri belirtilmiştir. Ve bu yönetmelikte 15 uygulamaya izin verilmiştir. Bunların kısaca başlıkları akupunktur, hipnoz, hirudoterapi yani sülük uygulaması, refleksoloji, ozonla tedavi, homeopati, fitoterapi, mezoterapi, osteopati, kayropraksi, magot yani larva uygulaması, apiterapi, arı ve arı ürünleri, proloterapi, kupa uygulaması ve müzikoterapi olarak tanımlanmıştır. Bu 15 uygulamanın her biri için yönetmelikte bunu kimler uygulamaya yetkili kılınmıştır? Bunlar belirtilmiş, tanımı belirtilmiş. Uygulanabilecek durumlar yani endikasyonlar ve uygulanmayacak durumlar yani kontraendikasyonlar tariflenmiştir. Şu an için bu uygulamalar sertifikalı yani Sağlık Bakanlığı tarafından izin verilmiş eğitim merkezlerindeki eğitimleri tamamlayıp sınavda başarılı olmuş sertifikalı tabip veya diş tabibine bu yetki verilmiştir. Ve bu uygulamalar yapılırken yönetmelikte yine vurgu yapılan önemli bir nokta. Bu uygulamalar hastalığı ortadan kaldıracağı veya tek başına tedavi edeceği gibi bir beyanları içermemektedir. İşte bu her bir uygulama için ünite ve merkezlerde endikasyonlar ve kontraendikasyonlar yani uygulanması yasak olan durumlar belirtilmiştir. Yine her bir uygulamanın kendisine özel bulundurulması gereken cihazlar ve malzemeler yer almaktadır. Bu şartlar sağlandıktan sonra sertifikalı tabip tarafından bu GETAT merkez ve ünitesinin kurulması ve her bir uygulama için ayrı bir denetim sürecinin ve onay izin aşamasından sonra bu uygulamaların yapılması gerekmektedir. Eğer diploması olmadığı halde menfaat temin amacıyla Hasta tedavi eden veya tabip ünvanını takınan şahıs hakkında da kanun madde 25'te 2 yıldan 5 yıla kadar hapis ve 1000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırma hükmü müeyyide olarak yer almaktadır. Sağlık Bakanlığı GETAT uygulamalarının hem denetimini hem de eğitim rehberlerini standartize ederek yayınlamıştır. Her bir uygulamanın kaç saat olacağı, tıp hekimi ve diş hekimi için programlar kaçar saat olacağı ayrı ayrı tanımlanmıştır. Örnek olarak ben söylüyorum size. Tıp hekimi için akupunkturda mesela toplamda 535 saatlik bir eğitim süreci var. Diş tabibi için bu 413 saati kapsıyor. Hem vücut akupunkturunu hem kulak akupunkturunu içeriyor. Hem teorik hem pratik uygulamalar var. Yani hasta başı uygulamalar, hasta takipleri var ve daha sonrasında da sınav var. Bu sınavdan da 70 alma şartı var. Dediğim gibi bu standartlar, eğitim standartları bunlar yayınlanmış şekilde Sağlık Bakanlığı'nın sayfasından da bunlara ulaşılabilir. Sertifika alındıktan sonra geçerlilik süresi 7 yıldır ve sertifikanın yine yenilenme ölçütleri de tanımlanmıştır. Sertifikayı aldıktan sonra İl Sağlık Müdürlüğü aracılığıyla başvurular yapılır. Merkez ya da ünite için tanımlanmış kriterlere uygunluk açısından uygulama sayısı da dahil olmak üzere ilgili mevzuata uygunluğu yerinde gelip denetimlerle karar verilir. Ben örnek olsun diye söylüyorum. Mesela 1 ila 3 arasında uygulama için asgari 12 metrekarelik bir alana ihtiyaç vardır. Bununla şunu kastetmiyorum. Cihazları, ilaçları, tıbbi atık prosedürünü, bunları kastetmiyorum. Sadece mekan olarak kastediyorum. Yoksa hasta mahremiyeti, bekleme alanları, temizlik, hijyen, bunlarla ilgili ayrı prosedürler bulunmakta. Yine yakın zamanda 9 Mart 2019 yılında yine resmi gazetede geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamalarının klinik araştırmaları hakkında yönetmelik de yayınlanmış oldu. Şu anlama geliyor. Klinik çalışmalar yapabilmek için bir etik kurul kararına ihtiyaç bulunmakta. Yine bakanlığın sayfasında hali hazırda teşekkül etmiş olan etik kurullar belirlenmiş, açıklanmış bir şekilde bizim İnönü Üniversitesi Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Uygulamaları Klinik Araştırma Etik Kurulumuz da bunlar arasında yer alıyor. Yalnız bizim etik kurulumuz her ne kadar adı İnönü Üniversitesi Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Uygulamaları Klinik Araştırmaları Etik Kurulu olarak resmiyette böyle olsa da biz hem kendi üniversitemizin hem de Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nin ortak protokolüyle tek bir etik kurul çatısı altında bu hizmeti veriyoruz. Dünya bu işin neresinde diye baktığımızda Dünya Sağlık Örgütü'nün 2014-2023 geleneksel tıp stratejisinde gelecek 10 yıl içerisinde GETAT yol haritasını belirlediği ile ilgili kılavuzları görüyoruz. Yine Dünya Sağlık Örgütü tarafından ICD-11'in son güncellenmesinde ilk kez geleneksel tıbba da yer açılarak kodlamaları yapılmış oldu. Çeşitli ülkelerin GETAT uygulamaları, bunların ulusal politika yönetmelikleri, bunlar için yasal olarak doktorlarla sınırlı uygulama yapılıp yapılmadığıyla ilgili pek çok dokümana ulaşmak mümkün. GETAT uygulamaları ile ilgili aklınıza sadece uzak doğu ülkeleri ya da geri kalmış ülkeler gelmesin. Almanya, Norveç, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, İtalya, Avustralya gibi pek çok yeri saymak mümkün. Yine Avrupa'da 100 milyondan fazla insanın, hatta bunların %20'lik diliminin düzenli olarak GETAT yöntemlerinden en az birini kullandığını yayınlardan görüyoruz. Amerika'da bu oran %42.1, Avustralya'da %48.2, Fransa'da %49.3, Kanada'da %70.4, Kolombiya'da %40, Şili'de %71, Çin'de %70 gibi oranlara sahip. Yine Avrupa'da GETAT uygulamalarına baktığımızda İngiltere'de, Almanya'da, İtalya'da, İsviçre'de bununla ilgili pek çok merkezin, hastanelerin olduğunu görüyoruz. Doktora programları ve GETAT eğitimlerinin olduğunu görüyoruz. Fitoterapi doktora programı yapan Cambridge Üniversitesi örnek olarak söylenebilir. Biyoterapötik ürünlerle ilgili hem yüksek lisans hem doktora programı açan University of College var, Oxford Üniversitesi, bunlar örnek olarak sayılabilir. Yine tıp fakültelerinde GETAT eğitimi veren hem Amerika'da, Kanada'da, Almanya'da, İsviçre'de bu eğitimler veriliyor. Bizim tıp fakültesinde de Bununla ilgili derslerimiz var. Yine integratif tıp merkezleri var. Dünya ölçeğine baktığımızda Royal London Hospital'da var, Harvard'da var, Duke Integrative Medicine'da var, Arizona'da var, Michigan'da var. Daha bunun örnekleri saymak mümkün. Yani şunu demeye çalışıyorum. Dünyada GETAT çalışmalarını yakından takip ediyor. Türkiye'de bunun gerisinde kalmamalı. Ama sorun şu, bu işi şarlatanlığa döküp tıbbın alternatifiymiş gibi gösterip bunu merdiven altı uygulamalara bakıp bir anlamda onlara kızıp elimizin tersiyle bu uygulamaları reddetmemek, bunları bilimsel platformlarda inceleyerek, araştırarak doğrusunu yanlışını ortaya çıkartmak, bilimsel anlamda bunların altını doldurmak bizim gayemiz. Biz de üniversite hastanemizde 14.07.2017 tarihinde GETAT merkezimizi resmi olarak açtık. Şu an için bu 15 uygulama alanından 9 tanesinde hem uygulama iznimiz var hem de eğitim verme iznimiz var. Bu izinlerin kapsamları ve süreçleri farklı. Bu uygulamalarımız kupa, hiridoterapi, akupunktur, fitoterapi, ozonterapi, hipnoz, mezoterapi, magot yani larva uygulaması ve proloterapi olarak 9 alanda uygulama ve eğitim iznimiz var. Pek çok il dışından katılımcıyla beraber toplamda şu ana kadar yaklaşık 750 hekim arkadaşımıza da bu eğitimlerin sertifikasını vermiş olduk. Tıp fakültemizdeki GETAT derslerimize baktığımızda dönem 1'de genel mevzuatı anlatıyoruz. Dönem 3'te fitoterapi, kupa, ozon, akupunktur ve hiridoterapi ile ilgili derslerimiz var. Yine dönem 3 içerisinde seçmeli GETAT dersimiz bulunuyor. KDT uygulamalar içerisinde deneysel öğrenci projeleri daha keza GETAT kapsamında yapıyoruz. 2019 Mayıs ayı içerisinde GETAT temalı bir öğrenci kongresi gerçekleştirdik. Burada workshoplarımız oldu. Konuyla ilgili alandan saygın hocalarımız kongremize eşlik ettiler. Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Daire Başkanımız Doktor Zafer Kalaycı da açılışta bulundu ve bizlerle mevzuatı ve dünyadaki gelişmeleri ve Türkiye'deki süreci paylaşmış oldu. Yine 24-27 Nisan 2019 tarihinde İstanbul'da Cumhurbaşkanlığı himayesinde Sağlık Bakanlığı işbirliğiyle ikinci Uluslararası GETAT Kongresi düzenlenmişti. Biz de üniversitemizi temsilen buraya Katıldık. Çalışmalarımızı buraya sunmuştuk. Burada mesela 140 konuşmacı yer aldı. 113 poster sunumu yapıldı. 127 sözlü bildiri sunulmuştu. Bizim de götürmüş olduğumuz, sunduğumuz çalışmalardan bir tanesi poster birincilik ödülüne layık görüldü. Bu da üniversitemiz adına önemli bir kazanım oldu diye düşünüyoruz. Sunumumun bundan sonraki kalan kısmında kısaca fitoterapi nedir? Türkiye açısından bunun önemi nedir? Ve dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Buraya dikkat çekmek istiyorum. Yine az önce vurgu yaptığım yönetmelikte ve onun eklerinde fitoterapi, yani biz kısaca fitoterapiyi bitkisel ürün, bitkilerle tedavi diye anlıyoruz. Burada tanımı şu şekilde bu yönetmelikte. Fitoterapi, geleneksel bitkisel tıbbi ürünler ve bitkisel ilaçlarla yapılan bir tıbbi tedavi yöntemidir. Uygulamaya yetkili personel de sertifika sahibi tabip ve diş tabibidir. Bunun da eğitim standartları yine yayınlandı. Toplamda 280 saatlik teorik, laboratuvar ve klinik uygulamalardan sonra ancak fitoterapi eğitimi, sertifikası ve daha sonra uygulama izni alınabilir. Biz de bu eğitimi verdik. 20 Nisan 2019 tarihinde Hacettepe'den hocalarımızın ilk günkü katılanlarıyla, daha sonra Gazi Üniversitesi'nden, daha sonra diğer Anadolu Üniversitesi'nden hocalarımızla bu 280 saatlik eğitimi teorik ve pratik anlamda tamamlayıp bu eğitimi vermiş olduk. Peki neden önemli fitoterapi ülkemiz açısından? Çünkü şöyle bir bilgimiz var. Ülkemizdeki bitki çeşitliliğine baktığımızda dünya ortalamasının 8 katına sahibiz. Ve dünyadaki endemik bitkilerin yaklaşık %20'si ülkemizde yer almaktadır. Türkiye florasındaki endemik bitki sayısı neredeyse 4000 bitki içermektedir. Almanya ile kıyasladığımızda Almanya'da 1000 tane endemik bitki vardır. Sadece Artvin'i düşündüğümüzde yaklaşık 2500 bitki türünden bahsediyoruz. Almanya'dan bile fazladır. Yani Karadeniz bölgesindeki siz bitki çeşitliliğini düşünün. Sadece Artvin Almanya'dan fazla. Fitoterapide de yaklaşık olarak 400 tane bitki kullanılıyor. Pazar payına baktığımızda dünyada 100 milyar dolardan fazla bir pazar payı varken Türkiye 0,5 ila 1 milyar dolarını ancak bunun alabiliyor. Yani %1 ya da %0,5 oranında bile bu pazardan maalesef katkımız yok.
Modern tıpta bitkisel kökenli ilaçlar elde edilmiş, biz bunu biliyoruz ve kullanıyoruz. Tabii ki ilaçların tek kaynağı bitkiler değil ama önemli bir kaynağı bitkiler ve bunların geçirdiği çeşitli faz aşamaları, faz çalışmaları var. Bu bitkisel ilaçları yalnız kategorize ettiğimiz zaman tamamlayıcı destek tedavi ürünleri farklı, geleneksel ve bitkisel tıbbi ürün kavramı içerisinde yer alanlar farklı. Bir de tıbbi ilaç olarak klinik faz çalışmalarının yapıldığı ilaçlar ve bunların bağlı olduğu yönetmelikler farklı. Mesela işte kolşisini biz biliriz, gut tedavisinde kullanılan bir ilaç ama çiğdem bitkisinden elde edilmiş ya da söğüt ağacından aspirin. Ama biz bu serüvenin çok uzun, zahmetli, meşakkatli ve bilimsel doğrularla dolu dolu geçtiğini ve altında çok büyük bir arge olduğunu biliyoruz. O yüzden ülkemizin de bu anlamda yerli ve milli bitkisel ilaçlarının olabileceğini, bu potansiyeli hayata geçirebileceğini düşünüyoruz. Ama hala hazırda buna baktığımızda elimizdeki bu endemik bitki türlerinin bu şekilde katma değeri yüksek çıktılara dönüşmesinde bir sorun var. Oysa altyapı, iş gücü ile ilgili bir sorunumuz yok. Üniversitelerimiz, teknoparklarımız bunlar için uygun. İlgili mevzuat çalışmaları ve bununla ilgili politika üretilmesine ihtiyaç var olduğunu ben düşünüyorum. Fitoterapi uygulamalarında yine dikkat çekmem gereken önemli bir nokta. Benim alanım, uzmanlık alanım farmakoloji, yani ilaç bilimi olduğu için burayı göz ardı edemiyoruz ve karşımıza çıkan bir halk sağlığı problemi oluyor. O yüzden biz fitoterapi uygulamalarında kullanılacak ajanların hekim tarafından reçete edilmesini istiyoruz ve sadece bu bitkisel ürünü tek başına kullanmayla beraberinde bir ilaç varken kullanımındaki etkilerinin değişebileceğini söylemek istiyorum. Şunu kastediyorum. Bir bitkisel ürün tek başına göstereceği bir etki birden fazla bitkisel ürünle ya da bir bitkisel ürün bir ilaçla, birden fazla ilaçla etkileşime açıktır. Biz buna İlaç bitki etkileşimi, bitki bitki etkileşimi ismini veriyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir anket var. Bu 15 Ağustos 20 Eylül tarihleri arasında 2014 yılında yapılmış bir çalışma ve bu çalışma full text olarak European Journal of Integrative Medicine'da yayınlandı. Yine Doktor Mehmet Zafer Kalaycı Daire Başkanımızın da içerisinde yer aldığı bir çalışma. 7 bölge 14 ili kapsayan yüz yüze bir anket çalışması. 5882 kişinin katıldığı, yaş ortalamasının 34 olduğu devlet hastanesi ve sağlık ocaklarında yapılan bir çalışma. Türkiye anketi sonuçlarına göre kadınlar GETAT uygulamalarını daha fazla tercih ediyorlar. Bunlar içerisinde 35 yaş üstü daha çok kullanıyor. Eğitim düzeyi arttıkça kullanım sıklığı batıda artmasına rağmen ülkemizde etkisi yok. Gelir düzeyiyle ilgili yine ülkemizde bir korelasyon yok. En fazla Marmara bölgesi ve İstanbul GETAT uygulamalarını kullanıyor. Türkiye anketinde sorulan sorulara verilen cevap yüzdelerine baktığımızda en fazla GETAT yöntemlerinden kabul edilen bitkisel ürünleri tercih olmuş. Bu da %59.2 gibi bir oran. Oysa diğer ülkelerde bu oranlar çok daha farklı. Yani mesela akupunktur bizim ülkemizde %11.2, kupa uygulaması %13.7, ozon %3.7. Ama yurt dışında bu rakamlar dediğim gibi çok daha farklı. Mesela homeopati bizde çok çok daha düşük. Yine bu ankette sorgulandığında %47.7 oranında umutsuzluktan kullanmışlar bunu. Fayda görmesem de zarar görmem düşüncesiyle kullananlar da %34.4. Kullanıldığı hastalık tipine göre baktığımızda da %20 civarında hipertansiyon var. Ve çok önemli bir veri olarak görüyorum ben bunu. Bir başkasına önerenlerin oranı ise %56.5. İşte halk sağlığı problemi aslında burada başlıyor. Burada bu ürünlere kontrollü bir şekilde ulaşılması, hekim tarafından reçete edilmesi ve bunu reçete edecek hekimin de nasıl ki ilaç ilaç etkileşimlerini bilmesi gerekiyor, aynı şekilde ilaç bitki etkileşimlerini de bilmesi gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Özellikle özellikle dikkat edilmesi gereken noktalar pediatrik ve geriatrik popülasyonda çok daha dikkat etmek lazım. Gebelik ve laktasyon dönemini göz ardı etmemek lazım. Çoklu hastalıklarda, cerrahi vakalarda çok dikkat etmek gerekir. Sistemik kullanıldığı takdirde ya da kronik hastalıklarda, çoklu kullanımlarda ve terapötik penceresi dar, yani güven aralığı dar olan ilaçlarla beraber kullanıldığında çok daha dikkat edilmesi, bu etkileşimlerin gözden geçirilmesi, kontraindikasyon yönünden tekrar tekrar düşünülmesi gerekmektedir.
Bununla ilgili pek çok kaynak yazılmıştır. Kitaplar vardır. İnternetten erişilebilecek linkler bulunmaktadır. Yine ben sadece bir tanesine, bir rapora dikkat çekmek istiyorum. Yakın zamanda yayınlandığı için Türkiye Bilimler Akademisi'nin Bağışıklık, Beslenme ve Yaşam Tarzı raporu var. Editör Profesör Doktor Kazım Şahin bu ay içerisinde yayınlandı. Burada bir bölümü de ben kaleme almıştım. Yazdığım bölümde fitoterapötik ajanlar kullanılırken dikkat edilmesi gereken hususlar. Türkiye Bilimler Akademisi'nin web sayfasında bu rapora ücretsiz olarak ulaşmak mümkün. Son olarak ben üniversitemizin misyonu içerisinde yer alan üniversitemizde Elazığ yolu üzerinde üniversitemizde bu yerleşke arasında yaklaşık 10-12 kilometre mesafenin bulunduğu İspendere Şifa Merkezi'nden çok kısaca bahsetmek istiyorum. Üniversitemizin Doğu Anadolu Projeleri Başkanlığı, yani DAP Başkanlığı'nın ve Battalgazi Belediyesi'nin Sağlık Turizmi Şifa Merkezi projesi kapsamında burada bir binanın geleneksel ve tamamlayıcı tıp konseptine uygun bir binanın proje çiziminden nihai aşamasına kadar tüm süreçlerinde üniversitemiz yer aldı ve bina hala hazırda altında havuzların, Türk hamamının, saunaların bulunduğu, zaten bakanlık tarafından içme sularının sağlık açısından onaylandığı bir yer. Rekreasyon çalışmalarıyla doğal bir konsept içerisinde burada hem eğitim merkezi hem de uygulama yapabileceğimiz bir alana kavuşmuş oldu. Üst tarafı otel oldu aynı zamanda il dışından gelecek misafirlerimiz için. Etrafta da her türlü ihtiyacın karşılanabileceği günlük ziyaretlerin, konaklamanın yapılabileceği yeşil alan, şifalı su ve ailece güzel bir zaman geçirilebilecek etrafta peyzaj çalışmaları yapılmış oldu. Ben bu vesileyle şehrimize böyle örnek bir projenin kazandırılması için süreçte emeği olanlara, katkısı olanlara teşekkür ederek sözlerimi bitirirken geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları çalışmalarımızı destekleyen, her zaman çok büyük katkı sunan değerli rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Kızılay'a, Tıp Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Mahmut Durmuş'a, Hastane Başhekimimiz Profesör Doktor Ali Beytur'a ve beraber çalıştığımız GETAT Merkez hekimlerimize ve çalışanlarımıza huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. İyi günler dilerim.